Her şey çok güzeldi. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Ay biz yine bekleriz o zaman sizi. Bak çıkın çıkın gelin ha. Komşulara komşulara toplayın gelin ha.
Teşekkürler, sağ olun.
Ay bir daha gelelim.
<laughs> Ya böyle bir şey olamaz ya. Bu nasıl bir sevgiselidir? Ben ömrümde böyle bir şey. Ağzım açık ama kapanmıyor biliyor musun?
Ay deli bu millet ya hakikaten. Yani sen artist değilsin, bir şey değilsin. Neyini bu kadar abarttılar ben hiç anlamadım yani.
Eltişim ya. Takipçilerime tanıtırım seni. Hiç merak etme. İşte benim kıskanç eltim derim.
Ah, ah, ah. Ay neyini kıskanacağım ya. İki gün gelirler sonra unuturlar zaten.
Neyi unutuyorlar ya? Neyi unutuyorlar? Pardon da biz arkamızda bir rüzgar almışız. Bundan sonra kimse kusura bakmasın. Yardıra yardıra gitmemiz lazım. Ya hanımlar, hanımlar, siz bizim bugünkü hasılatımızın acaba farkında mısınız?
Ay.
Bak bunlardan büyük banknotlar daha hepsini saymadım ha. <laughs> Biz var ya, biz böyle çok kısa bir süre gidelim. Senet borcumuzu da öderiz, taksidimizi de öderiz. Hatta anneme o evi çatır çatır alırız be.
Yalnız abi o borç senin borcun. Hani ortak hesaptan ödemeyi falan düşünmüyorsun herhalde değil mi? Hatırlatayım dedim.
Yok Fıtır. Yok kızım. Yok benim canım benim. Ben hepsini kendi paramdan ödeyeceğim. Kendi payımdan bir kuruş almayacağım sizinkinden. Siz merak etmeyin.
Evet iyi, iyi olur.
Yalnız Fatoş'cum hatırlatırım. Bugün bu müşteri benim sayemde geldi buraya. Anladın mı?
Üf, aman iyi.
Ya hepsi bir tarafa benim derdim. Benim kahramanım nerede arkadaş?
Aa.
En çok o hak etti ya. Gelsin de şu manzarayı görsün istiyorum çocuk ya.
Annemlere gitti o. Kopamamıştır oradan şimdi.
Ah vallahi insan lafın üstüne arar. Annem arıyor. Hicran'ım, annelerin en güzeli söyle. Ne diyorsun? Hangi hastane?
Bıçak yarası çok derin olmadığı için iç organlarına zarar gelmemiş. Yarasına dikiş attık. Bundan sonra ilaçlarını düzenli bir şekilde kullanması ve istirahat etmesi gerekiyor.
Eder, eder, eder. Ben ona misler gibi bakarım, eder kocam benim.
Hakkınız ödenmez doktor hanım. Çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek, ben görevimi yaptım.
Çok çok sağ olun.
Tekrardan geçmiş olsun.
Sağ olun.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Ah canım benim.
Anne, sen mi getirdin beni hastaneye?
Öyle olmuş vallahi. Bir de yardım edecek kimseyi bulamamış. Çok korkmuş kadıncağız, perperişan olmuş.
Ya vallahi sen beni o kadar kalaylayınca bırakır gidersin orada beni diye düşündüm ama.
Bak şimdi ettiği lafa bak Allah aşkına. Oğlum ben neler yaşadım, senin haberin var mı Allah aşkına ya?
Kız, hakikaten üzüldün mü?
Ay, ana yüreği üzülmez mi kahraman?
Ama bir güzel fırçaladın, öyle mi anne?
E yani.
Of oğlum en kalitelisinden bak böyle bir şey olamaz.
<laughs> Her şeye rağmen yine hepiniz gelmişsiniz vallahi. Çok teşekkür ederim hepinize. Ben yanlış anlamadım değil mi? Yani bu şey demek oluyor değil mi? Yani ben de affedildim. Mi? Lan Çino, senin istediğin de oldu oğlum işte. Bak, verdi Allah belamı.
Tövbe yarabbim. Tövbe tövbe ya. Öyle denir mi? Sen bir iyileş de. Önemli olan o zaten.
Çok teşekkürler. Sağ olun amirim. Allah, Allah razı olsun amirim. Sağ olun, hayırlı görevler. O şerefsizin dışarıda kalan ne kadar adamı varsa tek tek paketlemişler, kimse kalmadı.
Ay çok şükür.
Oh be, oh!
Çok şükür bunu da böyle atlattık ya.
Ay haber verecektim ben Gülcan ablaya ya, unuttum onu. Dur arıyor. Ha alo abla. Bak geliyorum. Ee, yok yok şimdi çıktık odaya. İyi iyi bir şey yok. Azıcık ucundan girmiş bıçak. Yok yok bir şey yok, dikiş atmışlar.
Anne bu ne ya? Bunlar benim çocukken biriktirdiğim tasolar değil mi ya? <laughs> Nereden buldun ki ya bunları?
Bugün eski eve gitmiştim. İşte orada bir kenarda duruyordu. Ben de alıvereyim dedim.
Eski eve mi gittin? Niye, ne işin var ki orada?
Lan az oynamadınız oğlum bunlarla. Deliriyordunuz ha. <laughs> Ya baba baksana şunlara. Hatırlıyor musunuz lan? Çok seviniyordunuz diye çalıp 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 getiriyordum size ha. El alemin çocuklarından çalıp size getiriyordum.
Ya bu eski hikayeler nasıl böyle değişiyor zaman geçtikçe ya. Sen ya saklıyordun tasoları biz oynamayalım diye be.
Baba hallere bak, hallere bak. Oğlum şu kadardınız lan. Encik müncük, encik müncük ortalıkta dolanıyordunuz. Ben yirmi yaşındaydım. Biz taso peşinde değildik. Biz yakışıklıydık, kız peşindeydik, havalıydık. Baba sen hatırlarsın ya. El alemin çocuklarından çalıp çalıp bunlara getiriyordu ve çok seviniyorlar, deliriyorlardı sevinçten.
Hergele seni ya. Bir de övünüyor sanki matah bir şeymiş gibi.
Ama beni hiç oynatmıyordunuz abi ya. Çok sinir oluyordum.
Oo, oo yazık.
Sen oynayabiliyordun da biz mi oynatmıyorduk? Böyle şey böyle kibar kibar böyle tepeden tepeden.
Böyle yavaş yavaş ama yavaş atardın ya. Abi oynayalım bir tur.
Bana uyar.
O zaman bu sefer ben de oynayacağım.
Tamam kız gel hadi gel.
Tamam.
Hadi gel. Ben de atıyorum ha.
Yavrum çocuk hasta.
Tamam, dağıt. Ama düzgün dağıt.
Bak hasta burada.
Evet evet. Hasta, hasta olduğu için oynayamaz. <laughs> Biz oynayacağız.
Bu benim. Ben bunu
Onun yerine ben geçtim.
Tamamdır.
Hadi bakalım.
Seni tutuyorum Menekşe.
Şimdi mahvedeceğim sizi.
İlk ben başlayayım.
Unuttunuz siz. Hadi.
Tamam.
Hadi.
Olur.
Bu benim. Bunu çok severdim.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı.
Yorulduysan hadi asla başını.